dokuzuncu sınıf coğrafya dersi ikinci dönem ikinci yazılı soruları. Birinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki şekillerden hangileri akarsuyun aşındırmasıyla oluşmuştur demiş. Bakalım şekillerimiz nelermiş? bir plato, iki krater, üç polye, dört vadi. A seçeneği yalnızca bir demiş. B seçeneği bir ve iki demiş. C seçeneği bir ve üç demiş. D seçeneği bir ve dört. E seçeneği iki ve dört demiş. Bizim doğru cevabımız plato ile vadi olacak. Yani D seçeneği olacak. Cevabımız D seçeneği. İkinci sorumuza bakalım. Bir akarsuyun belli bir kesintiden belli bir saniyede geçen su miktarına ne denir? A. Kaynak denir. B. Akarsu havzası. C. Kaide seviyesi. D. Akarsu. E ise akım. Cevabımız akım olacak. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerin hangisi iç kuvvetlerdendir? A seçeneği akarsu, B seçeneği volkanizma, C buzul, D dalga, E rüzgar. Cevabımız B seçeneği volkanizma olacak. Dördüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi Akdeniz ikliminin özelliklerinden biridir demiş. A seçeneği yıllık sıcaklık farkı fazladır. B seçeneği her mevsim yağışlıdır. D, C seçeneği yazları sıcak ve kuraktır. D seçeneği bitki örtüsü savandır. E yağışlar daha çok kar şeklindedir. Cevabımız C seçeneği olacak. Yazları sıcak ve kuraktır. Bu Akdeniz ikliminin bir özelliği. Beşinci sorumuza bakalım. Bir yamaçta yükselen hava kütlesinin yağış bırakması aşağıdakilerden hangisine örnektir? Seçeneklerimizi okuyalım. A. Yükseldikçe nem miktarının arttığına diyor. B. Yükseldikçe gaz yoğunluğunun azaldığına. C. Yükseldikçe hava kütlesinin soğuduğuna. D. Buharlaşmanın azaldığına. E. Yükseldikçe bitki örtüsünün geliştiğine. Cevabımız C seçeneği olacak. Yükseldikçe hava kütlesinin soğuduğunu gösteriyor. Altıncı sorumuza bakalım. Yukarıdaki iklimlerden hangisi yazın kulak, e, yazın kuraklık yaşanır? Yukarıdaki iklimlerden hangisinde yazın kuraklık yaşanır? A seçeneği Akdeniz iklimi, bir Akdeniz iklimi, iki Muson iklimi, üç ekvatoral iklim. A seçeneği bir, B seçeneği iki, C seçeneği üç, D seçeneği bir ve iki, E seçeneği bir ve üç demiş. Cevabımız A seçeneği olacak. Akdeniz ikliminde yazın kuraklık yaşanır.
Yedinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bir yağış çeşidi değildir demiş. A. Dolu bir yağış çeşidi. B. Kırç bir yağış çeşidi. C. Kırağı yağış çeşidi. Çiğ bir yağış çeşidi. Fakat D seçeneği bir yağış çeşidi olmuyor. Bulut yağış çeşidi değil. Sekizinci sorumuza bakalım. Buna göre diyor rüzgarın kesilmesi aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? Bakalım. Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca hareket eden yatay hava harekettir. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ediyormuş hava hareketi. Bakalım. A. Basıncın iyice artması. B. Yağmurun yağmasına. D. Havanın yükselmesine. E. Dünyanın günlük hareketinin ortadan kalkmasına demiş. Bunlar değil cevaplarımız. Neydi? Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca hareket eden yatay hava, hava hareketiydi. Buna göre diyor rüzgarın kesilmesi hareket, hareketinin durduğunu gösterir. O zaman hava hareketi durduysa basınç farkı ortadan kalkmıştır. Yani cevabımız C seçeneği olacak. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Yukarıdaki olaylar hangi jeolojik devirde gerçekleşmiştir diyor. Yukarıdaki olaylar hangi devirde gerçekleşmiş? Bakalım. İlk insanların ortaya çıkması, Ege Denizi, Çanakkale ve İstanbul Boğazlarının oluşumu. A seçeneği ilk zaman demiş, B birinci zaman, C ikinci zaman, D üçüncü zaman, E ise dördüncü zaman. Cevabımız E seçeneği dördüncü zamanda ilk insanlar ortaya çıkmış. Ege Denizi, Çanakkale ve İstanbul Boğazları dördüncü zamanda oluşmuştur. Cevabımız Edirne. Onuncu sorumuza bakalım. Dikey yönlü hava hareketlerinin çok güçlü olduğu bulutlardaki su damlacıklarının sıfır santigrat derecenin altında aniden oluşan buz tanelerinin yere düşerek oluşturduğu yağış aşağıdakilerden hangisidir? Yere buz tanesi düşecek. Bu hava hareketine hangisidir demiş. Bakalım seçeneklerimize. A. Kırağı demiş. C. Yağmur demiş. D. Tornado. E ise kırgıbayır demiş. Cevabımız bunlar değil. Cevabımız B seçeneği dolu. Yeryüzüne ne olarak düşüyor? Buz tanesi olarak düşen yağış türü nedir? Dolu.
on birinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi yerin derinine doğru oluşturduğu tabakalardan biri değildir demiş. B. Kabuk, C. İç çekirdek, D. Manto, D. Dış çekirdek. Bunlar yerin derine doğru oluşturduğu tabakalardan birisi. Kabuk, iç çekirdek, manto, dış çekirdek. Fakat magma ise bunlardan birisi değil. Cevabımız Adana, magma olacak. on ikinci sorumuz. Menderesler oluş, Menderesleri oluşturan bir akarsu için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. B. Uzunluğu artmıştır diyor. C. Aşındırma gücü fazladır diyor. D. Eğimi fazladır. E. Akarsu derine doğru aşındırır. Bunlardan hiçbirisi değil. Menderesler eğimin az olduğu yerlerde olduğu için dolayısıyla akış hızı bunların azalacak. Azalacak. S şeklinde şekiller çizilecek. Cevabımız Adana. on üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki seçeneklerden verilen şekillerden hangileri volkanizma sonucunda oluşan şekillerdendir? A. Horst Graben demiş. Bu değil. C. Delta Kır, Kırgıbayır. Bu da değil. D. Lös Mantar Kaya. Bu da değil. E. Lapyadolin. Bu da değil. Aranan seçenek B seçeneği krater, maar. Bunlar nasıl oluşuyormuş? Volkanizma sonucu oluşuyormuş. on dördüncü sorumuza bakalım. Bir tane şekil verilmiş. Graben Horst e, şekli oluşmuş şekli verilmiş. Bize hangisi buna göre seçeneklere bakınız diyecek. Hangisi doğru ya da yanlış diyecek. Şeklimiz bu. Graben ve Horst şekli verilmiş. Şimdi sorumuza bakalım. Yukarıda verilen şekille ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. A. Volkanik patlamalarla oluşmuştur. Bu doğru değil. C. Akarsu aşındırması oldukça hızlıdır. Bu da alakası yok. D. Bu yerde kurak iklim şartları hakimdir. İklimle alakası yok. E. Dalga ve akıntıların etkili olduğu bir alandır. Bunlarla alakalı değil. Cevabımız B seçeneği. Faylar bulunduğu için sıkça deprem olur. Cevabımız Bursa. on beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi depremle ilgili doğru bir bilgi değildir demiş.
A. Yeryüzünü en hızlı değiştirebilen kuvvettir. Bu doğru bir bilgi. C. Türkiye'de üç büyük deprem kuşağı mevcuttur. Bu da doğru bir bilgi. D. Oluş yeri bilinmekle beraber ne zaman olacağı tespit edilememektedir. Bu da doğru. E seçeneği depremin büyüklüğü Richter ölçeğine göre belirlenir. Bu da doğru. B seçeneğine bakalım. Etki alanı en geniş olanı çöküntü depremleridir. Bu yanlış. B seçeneği yanlış. Cevabımız Bursa. on altıncı sorumuza bakalım. Yanda akarsuyun oluşturduğu bir şekil görülmektedir. Akarsuyun biriktirilmesiyle oluşan bu şeklin adı nedir? B seçeneği vadi değil. C seçeneği çağlayan değil. D seçeneği delta değil. E seçeneği menderes değil. Cevabımız birikinti konisi olacak. Koni şeklinde, birikinti şeklinde olduğu için birikinti konisi olacak. Cevabımız Adana. on yedinci sorumuza bakalım. Türkiye'de ve dünyada birçok kıyı tipleri oluşmuştur. Aşağıdaki kıyı tiplerinden hangisinin Türkiye kıyılarında oluşması mümkün değildir? B. Dalmaçya tipi kıyı tipi Türkiye'de oluşabilir. C. Riya tipi kıyı tipi oluşabilir. D. Limanlı kıyı tipi. E. Enine kıyı tipi, bunlar var. Fakat A seçeneği Skayer kıyı tipi Türkiye'de oluşamaz. Cevabımız Adana. on sekizinci sorumuza bakalım. Yanda görülen yer şeklinin oluşmasında aşağıdaki kuvvetlerin hangisinin etkisi daha fazla olmuştur diyor. A seçeneği orojenez, bu değil. C seçeneği epirojenez, bu da değil. D seçeneği akarsu da değil. E seçeneği buzul da değil. Bunu oluşturan durum volkanizma, volkanik patlamalar sonucu oluşmuştur. Cevabımız ne olacak? Bursa. on dokuz. Rüzgar aşınım ve birikim şekillerinin yaygın olarak görüldüğü bir bölge için aşağıdakilerin hangisi kesin olarak söylenebilir? A seçeneği bitki örtüsünün gür olması. Bu söylenemez. B seçeneği kimyasal aşınmanın yaygın olması. Bu kesin olarak söylenemez. D seçeneği yağış miktarının fazla olması. Buna kesin olarak e, söylenemez. C seçeneği iklim şartlarının çok kurak olması. Bu söylenebilir. Cevabımız C seçeneği olacak. Rüzgar aşınımı ve birikim şeklinde yaygın olması. Rüzgar aşınmasının olması için arazinin ne olması lazım? Kurak. O zaman iklim şartları ne olacak? Sıcak. O yüzden iklim hakkında bir şeyler söyleyebiliriz. Cevabımız Ceyhan olacak.
yirmi. Aşağıdakilerden hangisi dalga ve akıntıların oluşturduğu şekillerden biri değildir demiş. Falez bunlardan birisi, dalga ve akıntılar tarafından oluşturulur. Tombolo dalga ve akıntılar oluşturur. Lagün dalga ve akıntılar sayesinde oluşur. Kıyı oku dalga ve akıntılar sayesinde oluşur. B seçeneğindeki traverten dalga ve akıntılar sayesinde oluşmaz. Cevabımız burası olacak. yirmi birinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi denge profiline ulaşmış bir akarsu için söylenebilir demiş. A. Akarsu havzası çok dardır, söylenemez. B. Derin vadiler içinde akar, söylenemez. C. Akarsuyun yana aşındırması azdır, bunu diyemeyiz. D. Akarsu derine doğru aşındırır, bunu da söyleyemeyiz. E seçeneği akarsuyun eğimi iyice azalmıştır, bunu söyleyebiliriz. Cevabımız Edirne olacak. Sorumuzda zaten ne diyor? Denge profiline ulaşmış, dengeye ulaşmış. O yüzden eğim azalmış. Eğim azaldığına göre cevabımız Edirne seçeneği olacak. yirmi ikinci sorumuz. Bir bölgede karstik şekillerin çok fazla olması oranın öncelikle hangi özelliğinden kaynaklanır? A seçeneği akarsuların açık havzaya sahip olması, bu değil. B seçeneği bitki örtüsünün gür olması, bu da değil. C seçeneği fay hattının bulunması, alakası yok. D seçeneği yağışın fazla olması, bununla ilgili değil. Cevabımız E seçeneği kolay eriyebilen kayaçların bulunması. Cevabımız Edirne olacak. yirmi üçüncü sor-, sorumuz çöllerde rüzgarın etkisiyle oluşan hilal şeklindeki kum tepelerine barkan denilir. Barkan oluşumunun Türkiye'de meydana gelmemesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Türkiye'de şiddetli rüzgarların olmaması, bununla ilgili değil. B. Türkiye'de kurak bölgelerin bulunması. B de değil. D. Türkiye'nin yer şeklinin engebeli olması. E seçeneği Türkiye'de yağışların yeterli olmaması. Bunlarla ilgili değil. Cevabımız C seçeneği Türkiye'de çöllerin bulunmaması, bu olacak. Çünkü zaten bu şekil nerede oluşuyormuş? Çöllerde oluşuyormuş. Türkiye'de çöl yok. yirmi dördüncü sorumuz yukarıdakilerden hangisi, hangisi ya da hangileri kütle hareketlerini meydana getiren olaylardır?
A. Kumul oluşması. Yani bir kumul oluşması, iki yer kayması, üç kaya düşmesi, dört birikinti konisi. Burada cevabımız yani yukarıdakilerden hangileri kütle hareketini meydana getiriyormuş? Yer hareketleri ve kaya düşmeleri nedir bunlar? Kütle hareketi gerektirdiği için cevabımız Bursa olacak. yirmi altıncı sorumuza bakalım. Horst ve grabenlerin ülkemizdeki dağılışına baktığımızda en fazla nokta nokta bölgesinde olduğunu görürüz. Yukarıdaki noktanın noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelirse doğru olur demiş. Horst ve grabenler nerede oluşuyormuş? Hangi bölgemizde? Karadeniz'de oluşmuyor. Akdeniz'de oluşmuyor. Marmara'da oluşmuyor. İç Anadolu'da oluşmuyor. Ege bölgesinde oluşuyor. O yüzden cevabımız Denizli olacak. yirmi altıncı sorumuz. Bir bölgede kalker yani kireç taşı, jips, alçı taşı diğer ismi ve kaya tuzundan oluşan kayaçlar çok yaygın ise bu bölgede aşağıdaki şekillerden hangisi oluşur diyor. A. Volkanik hareketler. B. Epirojenik olaylar. C. Dalga şekilleri. D. Rüzgarın oluşturduğu şekiller. Bunlarla ilgili değil, cevabımız karstik şekiller, yani kolay erimekle ilgili. Karstik şekiller cevabımız Edirne olacak. Buradaki kalkerler, kireç taşları su akındırması, su eritmesiyle oluşuyor. Cevabımız karstik şekiller E seçeneği olacak. yirmi yedinci sorumuz. Aşağıdakilerin hangisi yer kabuğunu oluşturan levhaların hareket etmesinin temel nedenidir? Levha tektoniği teorisine göre yer kabuğu tek bir parça olmayıp levha adı verilen çok sayıda parçalara ayrılmıştır. Levhalar ise manto üzerinde değişik hızlarla ve yönlerde hareket etmektedirler. A'ya bakalım. Yer kabuğunda oluşan titreşimler. C. Okyanusal ve kıtasal kabuk arasındaki yoğunluk farkı. Bunlar değil cevaplarımız. Cevabımız B. Mantodaki konveksiyonel akıllardır, akıntılardır. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak.
D şıkkında okuyalım. B şıkkı dünyanın ekseni hareketi nedeniyle, ekseni hareketi nedeniyle oluşan merkez kaç kuvveti, bununla ilgili değil. E seçeneği yer kabuğundaki kırıklarda meydana gelen volkanik patlamalar, bunlar değil. yirmi sekizinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki şekilleri oluşturan dış kuvvetler aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? bire bakalım. Vadi, iki falez, üç moren. A seçeneğimize bakalım. B'ye bakalım öncelikle. Buzul, sonra rüzgar demiş, sonra dalga demiş. C'ye bakalım. Rüzgar, vadiler rüzgar oluşturur demiş. Vadiler akarsular oluşturur, rüzgar oluşturmaz. O yüzden B ve C yanlış. C akıntılar demiş. Falezler akıntılar oluşturmuyor, dalgalar oluşturuyor. D morenleri akarsular oluşturuyor demiş. Akarsular oluşturmuyor, buzullar oluşturuyor. B, C yanlış. Yeraltı suyu vadi oluşturmaz, yanlış. Akarsu falez oluşturmaz. Buzullar moren oluşturur. E'ye bakalım. Akarsular vadi oluşturur. Buzullar falez oluşturmaz. Dolayısıyla E de yanlış. D, e, dalgalar moren oluşturmaz. Cevabımız nedir? Vadileri akarsular oluşturur. Falezleri dalgalar oluşturur. Morenleri ise buzullar oluşturur. Cevabımız Adana. yirmi dokuza bakalım. Yukarıdaki rüzgarlardan hangileri sürekli rüzgarlardandır demiş. A. Meltemler. bir Meltemler, iki Kutup rüzgarları, üç Alizeler, dört Musonlar. Burada sürekli rüzgarlar kutup rüzgarları ve alizelerdir. O yüzden cevabımız Ceyhan olacak. otuzuncu sorumuza bakalım. Güneşe en yakın ve en uzak gezegen sırasıyla hangi seçenekte verilmiştir? B seçeneği Merkür, Venüs demiş. Yanlış. C seçeneği Dünya, Neptün demiş. Bu da yanlış. D seçeneği Venüs, Uranüs demiş. Yanlış. E seçeneği Dünya, Mars demiş. Yanlış. Güneşe en yakın gezegen Merkür, en uzak gezegen ise Neptün'dür. O yüzden cevabımız Adana. otuz birinci sorumuza bakalım. Yağışın büyük bir bölümü yazın gerçekleşir. Dünyanın en yağışlı bölgeleri bu iklim bölgesi içindedir. Hindistan, Japonya, Çin gibi ülkelerde bu iklim hakimdir. Yukarıdaki diyor özellikleri hangi iklime aittir? A. Savan, B. Tundra, Tundra, C. Muson, D. Step, E ise okyanusal iklim tipi. Cevabımız C. Muson ikliminde yağışın büyük bölümü yazın gerçekleşiyor. C seçeneği. Dünyanın en yağışlı bölgeleri bu bölgelerde muson ikliminde. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak. Japonya, Çin, Hindistan da bu iklimler hakim. Cevabımız C olacak. otuz ikinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki kavramların karşılığı sırasıyla hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Aynı basınç değerlerine sahip yerlerin birleştirilmesiyle oluşan eğrilerdir. Aynı yükselti değerlerine sahip yerlerin birleştirilmesiyle oluşan eğrilerdir. Basınçlar izobar, yükselti ise izohipslerle gösterildiği için cevabımız A seçeneği olacak. Cevabımız Adana. otuzuncu sorumuz aşağıdaki hangi seçenekte yer alan şeklin oluşumu aynı kuvvete bağlıdır? Bakalım. A. Lapya seki bu değil. B. Barkan sirk değil. C seçeneği Vadi Ovala değil. E seçeneği Lagün Lös değil. Cevabımız Tombolo ve Falez aynı kuvvet tarafından oluşturuluyor. Cevabımız Denizli.